MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Altılı Masa'nın hazırladığı 84 maddelik anayasa çalışmasını eleştiren Bahçeli, bunların yapacağı anayasa yıkım anayasasıdır dedi. Altısını toplasan bir milliyetçi hareket etmez ifadelerini kullanan Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Türkiye'nin aradığı şifası olduğunu söyledi. İşte Bahçeli'nin açıklamaları.
Zillet İttifakı'nın dün açıkladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisi ölü doğmuş, deyim yerindeyse dağın fare doğurması bile mümkün olmamıştır. 1982 Anayasası'nın 84 maddesinde 9 bölüm başlığı, alt başlık ve madde başlığında yapılan değişiklik önerileri tamamıyla avunma ve avutmaya dayalı beyhude bir çabadır. Birbirlerinin kulağını çekmek için pozisyon alanların ortak bir akılla anayasa yazması, anayasa hazırlaması ham bir hayaldir. Bu kadar zahmete niye girdikleri, bugüne kadar zillet partilerinin 55 defa birbirlerini hangi amaçla ziyaret ettikleri, 9 defa niçin toplanıp dağıldıkları belirsizliğin kuytusunda asılmış bir muamma levhası olarak karşımızdadır. Bunların kafası karma karışıktır. 1968-82 Anayasası'nda çala kalem yaptıkları mevzi değişiklikleri 150 yıllık anayasa geleneğinde yeni bir sayfa açmanın heyecanı ve gururu olarak takdim etmeleri kelimenin tam manasıyla zırvadır, işin özünde de tevili imkansız bir çarpıklıktır. Zillet İttifakı'nın anayasa değişiklik önerisi tarihi geriye sarmak, akıntıya karşı kürek çekmek, devletin temellerine dinamit yerleştirmek, güçlenen Türkiye'ye pranga vurmak, milletin takdir ve tercihine kara çalmaktır. Zillet İttifakı Türkiye'nin çivisini çıkarmak için zehirli önerilerini sıralamış, esas itibariyle de geçmişin tezahüründen başka hiçbir şey söyleyememiştir. Ülkemizin hızını kesmek için bariyer oluşturan, barikat diken, hendek açan, diye siper kazan Zillet İttifakı'nın hevesi kursağında kalacak, yayından çıkan ok gibi bir daha sandığa girmeyecektir. Diyorum ki bunlardan hiçbir yol, hiçbir halt olmaz, olamaz. Bunların yapacağı veya değiştireceği anayasa, yıkım anayasası, yenilgilerin egemen olduğu toplum sözleşmesidir.